Kim atıyor? Halıları topluyor bir. Altı üstüne dönüyor.
Anam evden gidince yüzün gülüyor.
He?
Anam evden gidince yüzün gülüyor.
Ya Ermeni o ya.
Nereye gitti biliyor musun?
He?
Nereye gitti biliyor musun? Nereye gittiğini biliyor musun?
Ya bırak Allah'ını seversen. Söylemez bana.
İzin almadı mı senden?
He?
İzin almadı mı?
Almaz.
Baba sen bu evin kralısın. Nasıl izin verdin?
Yok. Melek mi diyor bir şey dedi ama. Ağzını çoğurup da söylüyor.
Ne dedin sen de?
Duymazdan geldim.
Zaten duymuyorum baba.
Melek, melek başka melek var mı?
Melek başka, yelek başka, gömlek başka.
Melek, meleğe gidiyor.
Baba,
Başka melek var mı?
annemin biraz
Kafadan sakat.
Biraz yok ben öyle söylemeyeyim de sen söylüyorsun. Ama biraz iplerini tutalım yani salmayalım.
He?
Salmayalım biraz başıboş geziyor.
Geziyor. Ya ayağı ters.
Baba buna bir şey yapalım. Olmaz böyle.
Yok.
Ne yapacağız?
Hiçbir şey yapamaz. O öyle gider gayrı.
O evin horozu mu şu anda?
He?
Evin horozu o mu?
Evin horozu o.
Sen?
Ben tavuğum.
Baba ben sana kral diyorum ama.
Boşuna diyor.
Nasıl boşuna?
Boş.
Sen
Sözü geçmeyen avrat siktim.
baba bu krallık bu kral oturuş ama.
İyiyim ben. Söz geçmiyor.
Babam şimdi buna bir çözüm getirmemiz lazım. Annemi ya bizim bir yere götürelim.
Ne?
Annemi ne bileyim ne yapsak? Doktora mı götürsek?
Doktor da fayda etmez ona.
Allah Allah.
Temeli bozuk.
Temeli derken
Temeli bozuk, temeli.
anası babası mı?
Anası babası bozuk.
Benim temel sağlam mı?
Sağlam benim.
Benim.
Senin sağlam.
E annemden oldum ben de.
Yok. Annene olmayla alakası yok. Baş kemeri nereyse ona bağlısın.
Ha ben sana bağlıyım o zaman.
Tabii.
O yüzden adam gibi adamım değil mi?
Tabii. Adam gibi adamsın.
İyi ki anama çekmemişim o zaman.
Çekmemişim.
Murat çekmiş mi?
Murat da çekmedi.
O kime çekti?
O bana çekmiş.
Babam ya. Kralım. Senden izin istiyorum. Ben gidiyorum.
Güle güle.
Allah'a emanet ol.
Sağ ol. Güle güle.
Allah yar ve yardımcın olsun.
Amin.
Oturuşunu yiyeyim senin be.